Herkese iyi akşamlar. Bugün bir H U B girişim e, videosu yapacağım. Bunu da birisi istedi aslında. Onun için yapıyorum. E, şimdi H U B girişim çok dalgalı böyle hareketlerle Mart'tan beri, hatta Mart'tan önce de yani şuradan beri e, büyük inişler, büyük çıkışlar falan yatırımcısını e, haliyle tedirgin eden. Şimdi kimse bu sert hareketleri, gerçi yük-, yükselirken seviyor insanlar sert hareketleri de, düşerken nefret ediyor. E, ama şunu hep hatırlatıyorum, yükselirken yapıyorsa düşerken de yapabilir. Onun için sert hareketlere olan kağıtları ben hani kendi adıma konuşuyorum. Ben pek sevmem sert hareketler çünkü e, yukarıda aşağıda devam edebiliyor. Ama o sert hareketleri de kesti tabii bir süredir gördüğümüz kadarıyla. E, kesti. Şimdi şöyle bir hafif yatay seyirde, hafif düşüş eğrisinde devam ediyor. E, şimdi şöyle söyleyelim. Bugün de buna hafif düşüş diyeceğim. Yani baktığınız zaman şuradan yatay bir şey görüyorsunuz ama teknik olarak söylüyorum. Kağıt tekniğe göre işte bir daralan üçgen formasyonu yapıyor. Hatta çizersem şuradan da çizerim. Yani uzun süredir bir daralan üçgen formasyonu yapıyor ama e, şuralar çok teyit etmiyor. Şurası çok teyit ediyor. Yani hacmi dedi, benim videomu izleyen bilir de devamlı hacme bakarız. Hacim çünkü her şeyin habercisi. Şimdi hissede belli ki bir şey var. Ee, böyle alıcıların güçlü olduğu bir durum var. Çıkışlar var gördüğüm kadarıyla. Çıkışlar var ve bu çık-, bu çıkışlarla beraber böyle seyri hep şey, e, kısa trendde düşüş. Şu tekniğe göre, yani şuna göre yakın zamanda bir kırılım yaşaması gerekiyor bu hisse. Yani genellikle öyle olur işte. Hacim düşer, e, üçgen daralır, fiyat hareketleri azalır. Gerçi bugünkü fiyat hareketi biraz çok marj olarak söylüyorum. İşte yüksekte iki kırk sekiz, düşükte pardon yirmi iki kırk sekiz, düşükte yirmi bir yetmiş dört. E, marj olarak yani yüzdeye vurduğunuz mu kaç yapar? İşte, e, yüzde biri yirmi iki kuruş yapar. Öyle mi? Yüzde üç gibi mi oluyor? Öyle bir şey oluyor. Şimdi bakmayacağım ama, e, biraz marjı fazla. Bu marjın daha da böyle azalıp hani mum çubuğun doji, yani şuradakine benzer bir doji oluşturmasında fayda var. Kırılımlardan önce genellikle karşılaşırız. Şimdi kendini korumak isteyenler, nerede stop yapayım diyenler şu seviyeyi takip edebilir stop için. Biraz tez canlıysanız, kaybetmeye tahammülünüz yoksa yirmi bir on düşünülebilir. Daha aşağıda, e, ben bana fark etmez, ben vurmakla ölmem diyen varsa Şöyle on sekiz kırk beş on dokuz seviyesi bir şeydir. E, zaten bu arada şu söyleyeyim, yani şuradaki yirmi bir seviyesi de, yani yirmi bir on yedi seviyesi de üç aşağı beş yukarı elli günlük şeyine geliyor. Ortalamasına geliyor yani. O da işte şu an yirmi seksen sekiz, yani elli günlük ortalamayı da, basit ortalamayı da kullanabilirsiniz. Bir stop için. Tez canlı olanlar. Hani vurmakla ölmem diyenler de on sekiz on bir. Yukarıda eğer hani buradan çıkışta bu daralmadan yukarı doğru çıkarsa da, e, zaten şey belli. İlk direnç burası. yirmi dört, yirmi beş, on sekiz, işte yirmi beş, yirmi falan böyle buralarda bir direnç yapar. E, ikinci daha da böyle tırmanışı olursa, eğer öyle bir şey olursa ikinci dirençte, büyük dirençte burası. Bu seviyeler takip edilebilir. E, onun dışında H U B girişim sermayesi için söyleyeceğim bir şey yok. Umarım yatırımcı... Ha, şunu da söyleyeyim. Şu an M A C D'si sat veriyor. Hatta şöyle de büyüteyim. Çünkü görünmeyebilir. M A C D sat pozisyonuna geçmiş. Yani basit hareketli ortalamadan türetilen bir göstergedir. R S I'nin de yönü aşağı. R S I artık s-, hani kırk dokuza gelmiş. Tabii kırk dokuz bir şey ifade etmiyor. Ee, düşerse biliyorsunuz yani otuzun altına kadar gidiyor. Ee, çıkarsa da artık seksen seksen beş, burada sıfır, burada yüz var. Hani çok gördük. S-, ta beşe ona kadar gelen de gördük. yüze çıkıp devam eden de gördük. Tabii şu an öyle ekstrem bir durum yok ama, e, R S I'da yani tam şeyde ayılarla bo-, boğaların yenişemediği bir durumda. E, yani hissedarları izlemeye devam etsin. Yönünü beklesin. Dediğim gibi s-, daha önceden bunu hep uyarıyorum. Şöyle şunu bir daha açayım. Daha, yani daha önceden stoplarınızı işte belli ederseniz, yani destekleri belirlerseniz, şu destekleri belirlerseniz, e, uykularınız kaçmaz. Yani göze alırsınız bir kaybı. Ona göre davranırsınız veya hedef koyarsanız kazanç için şey demezsiniz. E, dirençleri belirlerseniz tüh ya ben sattım gitti falan demezsiniz. Ona göre hedeflerinizi belirleyin. Başka videolarda görüşmek üzere.